Arkadaşlar, bugün sizinle FIFA 23 final maçını oynayacağım. Şeyden yani Real Madrid, Manchester City, biz Real Madrid'iz. Şimdi olacak. Galiba oldu. Evet. Kaçıncı dakikaymış? 60 gibi değil ya. 65. 1-0 öndeyiz. Bernardo. Bernardo Silva. Silva gidiyor. Silva geriye. Walker. Walker nasıl vurursa. Orta kaleye gitti birden. Orta şut karışımı diye bir şey. Ortaya çıktı bu arada Ake. Aldı topu. Kyle Walker. Walker gidiyor. Walker koşuyor. Walker Camavinga. Walker Haaland. Eder Militao foul. Hakem faulü verdi. Alaba uzun top. Geçmedi. Ederson. Ederson çok hızlı bir top verdi. Haaland'a, Haaland pasını verdi. Alvarez. Şimdi Erling Haaland. Erling Haaland karşı karşıya. Erling Haaland. Ve gol. Erling Haaland. Golü buluyoruz. Erling Haaland'ın golüyle. Vinicius Junior. Bellingham. Bellingham. Bellingham kaybetti. Hake. Şimdi Alvarez. Julian Alvarez'in nefis pası. Kovacic. Kovacic çekti. Kovacic kaleye baktı. Kovacic Kepa. Erling Haaland şimdi. Haaland Kepa. Çok iyi kurtarışlar yaptı Kepa. Valverde. Camavinga kaybetti Alvarez. İyi pas Bernardo. Bernardo Silva kaleye baktı. Bernardo vuruyor, kaleci üzerine. Kepa. Artık son dakikalara geçiyoruz. +1. Alvarez. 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 Son dakika 3-0. Alvarez. Ve bu maçı burada bitiriyoruz. Çok kısa bir maçtı arkadaşlar. Görüşürüz.